Hadi bakalım.
Çek.
Güçlü güçlü olan kazanır. Çekin bakalım. Ha, çek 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 çek. İki gücün, iki elinle, iki elinle. Çek çek çek. Çek çek.
Evet.
Hadi çek. Aferin, aferin. Yapabilirsin, yapabilirsin. Çek.
İkisi de birbirinden güçlü.
Evet. Çek çek çek.
Bakalım
Hiç bırakma. Bırakma. Yapabilirsin. Bırakma. Çek çek. Hadi bakalım ya, bunların ikisi de güçlüymüş. Hadi oğlum, yapabilirsin sen. Çek çek çek. Bırakma, bırakma. Tuttuğunu bırakma. <laughs> Çek. Çek çek, sen de çek. Çek oğlum, çek bütün gücünle. Çek. Hadi. Hadi bakalım, yapabilirsin. Bak o Evet, eğilmek yok.
Eğilmek yok.
<laughs> Çek. Çek çek çek. Ayaklarınla oğlum, ayaklarınla güç ver. Ayaklarını ittir. Ayaklarınla bastır Aysun Mevlüt. Ayaklarınla bastır. Bastır ayaklarını. <laughs> Hadi bastır.